Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım kanalına değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Ee, bugün size kahvaltı önerimle geldim. Ee, çok bir o kadar pratik, bir, bir o kadar da lezzetli arkadaşlar krep tarifi vereceğim ama e, kaşarlı krep tarifi vereceğim arkadaşlar. Hemen malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimi gösteriyorum burada. Ee, tabii ana malzememiz burada. Bir buçuk bardak unum var. Burada arkadaşlar şu bardakla unumda. Biraz bardağım klasik değil. Klasikten bir tık daha büyük. Bir su bardağı sütüm var. Arkadaşlar burada gene aynı bir su bardağı suyum var. Arkadaşlar sırf sütten yaparsanız akıtmanız, akıtma diyorum pardon. Bizde akıtma derler buna, yöre yöre değişiyor. Ee, krebiniz kırılabilir. Mutlaka suyla sütü karıştırın ve e, ılık olsun arkadaşlar. Suyunuz da sütünüz de buz gibi olmasın. Burada iki adet yumurtam var. Ee, burada bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Burada da iki yüz elli gram rendelenmiş kaşarım var. Aşama içerisinde şimdi göstereceğim size hepsini. Hemen ne yapıyoruz? Çırpmaya geçiyoruz arkadaşlar. Ee, burada Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle bir yumurtamızı biraz çırpalım. Yumurtayı çırparken arkadaşlar akları kalmayacak şekilde çırpalım ki akıtmada dökerken o akı dağıtmazsa e, güzel olmaz yani. Evet, çırptık. Şimdi yavaş yavaş da unumuzu koyuyoruz. Şöyle atlamasın önce arkadaşlar. Gene ölçülü koyalım. Yumurta akı, işte efendime söyleyeyim un kalitesi hep değiştiriyor arkadaşlar. Genelde hep söylüyorum zaten. Akışkan bir kıvam olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar her yere sıçrıyor. Ben şunu şöyle kapatayım ki heh, daha un istiyor.
Gene bir e, akışkanlığına bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle kıyısını, yanını, yununu toparlayalım. Çok kalın bir hamur da olmayacak. Şöyle bakın. Evet, daha kalan unumu da katacağım. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, çırptım. Ee, çok sıçratıyordu vallahi, kapattım, öyle çırptım size de göstereyim diye. Bakın böyle bir e, akışkan bir kıvam oldu. Çok koyu da yapmayın arkadaşlar bunu. Çok duru da olmaz tabi. E, tam bir buçuk bardak ama bir buçuğun buçuk olanı söylüyorum arkadaşlar. Tam yarı tepelemeli bir bardak, tam da yarı bir buçuk bardak unumu aldı. Çünkü neden veriyorum? Hüsran olmayın. Kali, e, şey azar azar dökün, yetmezse ilave edersiniz akışkanlığına bakın. Çünkü yumurta akları çok fark ediyor. Un kalitesi de, tekrar tekrar söylüyorum. O yüzden size net bir ölçü vermeye uğraşıyorum arkadaşlar. Yoksa bunu ben kendi kafama göre hemen yapıveriyorum ama size ölçü vermek için söylüyorum. Evet, şimdi pişirme aşamasına geçelim. Bakalım kaşarla nasıl pişireceğiz. Evet arkadaşlar, pişirme aşamasına geçiyoruz. Tavamın altını yaktım. Tavamız kızacak tabii şöyle güzelce. Ee, burada da şöyle bir tasıma bir miktar sıvı yağla fırçamı aldım. Tavamı şu şekil biraz yağlayacağım. Tava iyi bir kızması lazım. Ee, krep tavaya yapışmaması için ilk tava önemlidir. Zaten ilk krep de böyle e, ilk oluşu arkadaşlar biraz hüsranlı olur. Ama ikincisinde, üçüncüsünde yaptıkça düzelir. Ama tavanızı kızdırın diyorum. Böyle bir krep tavası ya da ne bileyim bir teflon tava. Bunu kızsın. Şöyle bakacağız arkadaşlar o tavanın kızıp kızmadığına. Bakın.
Bak başlıyor kızmaya. Evet, tavamız kızdı. Denerseniz daha iyi olur. Şöyle bir kepçe. Zaten arkadaşlar bununla benim böyle salladığınız zaman oynuyorsa altı oldu demektir. Oynamıyorsa bir tık daha bekleyeceksiniz. Bu spatula ile de kontrol edebilirsiniz ama en garantisi bu. Şimdi biraz böyle beyazlı çevirdim de göstereceğim şimdi kaşarın nasıl konulduğunu. O yüzden arkadaşlar. Şimdi bir yüzünü böyle biraz hafif kızarmış bırakacağız. Öbür yüzü çevirdiğim yüz şöyle pişmiş olacak. Bakın böyle pişmiş olacak, kızarmış. Tabii öbür yüzü de böyle zaten hemen kızarmaya yaklaşıyor. Böyle bakın göz göz oluyor, kabarıyor. Kabarmaya başladığı zaman alttan da şöyle kontrol edersiniz. Kızarmaya başladı mı? Zaten bunun pişmişliği, çiğliği tabii çiğ de kalabiliyor. Yani bakın kızarmaya başladı. Böyle arkadaşlar. Kaşarımız eriyene kadar şöyle de bastıralım. Biraz da bu yüzümüzü şöyle bastım ki kaşar tavaya böyle biraz çıktı bile, ben de iyi bastım. Bu şekilde inanın arkadaşlar bunu deneyin. Ben sebzeli her türlüsünü bunun yapıyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor.
Böyle bakın yani yanına yanına bakın. Kızardı mı kızarmadı mı bakın, inanın. Kaşar zaten eridi mi olay da bitti, oldu. Hani o gösterdiğim ilk işlemi yaparsanız güzel olur. Evet. Oldu arkadaşlar. Ama yağlıyoruz. Şöyle biraz yağımızı, bu fazla bile kaçtı benim. Şöyle alayım, fazla koymayacağız. Fırçamın ağzı çok büyük olduğu için arkadaşlar nasıl da kapıyor yağı hemen. Şöyle bir kepçe. Fazlası yok. Tabi tavaya göre değişir de. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Tamam böyle. Önlüğümü çıkartayım. Evet arkadaşlar, ben kreplerimi yaptım. Bakın içi de mis gibi böyle. İki tane de içim kalmayacak diye şöyle sade yaptım. Zar gibi incecik. Ee, inanın arkadaşlar, hamur açmayı bilmeyenler için, yani zorlananlar için börek tadında da oluyor. İlerleyen zamanlarında bunun sebzelisini de yapacağım inşallah size. Yapın deneyin derim. Ben şimdi hemen çayımı da hazırladım. Kahvaltıya gidiyorum. Gerçekten çok ayrı bir lezzet oluyor kaşar girdim içine. Ee, başka videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.